Devirleri aşarak, insanların kültür seviyelerini aşarak, ilim adamı cahil bunu aşarak, her seviyenin rahatlıkla ondan arzu ettiği şeyi almasına, anlamasına Kur'an'ın camiiyyeti diyoruz. Bir filozofla bir çobanın onun rahle-i tedrisi önünde aynı şekilde istifade etmelerine Kur'an'ın ifadesinde camiiyet diyoruz. Cibril-i Emin'le Bilal-i Habeşi'nin aynı seviyede ondan kendi anlayış seviye ve kültürlerine göre ders almalarına Kur'an'ın camiiyyeti diyoruz. Bunu lafzından misaller vermek suretiyle arz ettim. Nasıl her seviye kendi anlayışına göre o bahri raikten, o ummandan bir kısım cevherlerle, marifet düzmeleriyle dönüyor. Öyle de manasına intikal ederek şu hususu arz ettim. Şimdiye kadar on dört asırdan beri Kur'an'ın bu geniş ummani manasını insanlara aktarmak için tefsir sahasında binlerce tefsir yazılmış, fıkıh sahasında binlerce fıkıh kitabı yazılmış ve sadece bir misal olsun diye arz ettim. Hanefi fıkhının mahdut ve matbuunu okumak için Şafii, Maliki, Hanbeli, Evzai, Sevri falan filan değil. Sadece Hanefi fıkhının mahdut ve matbu kitaplarını okumak için her gün iki yüz sayfa okuyan bir insan ancak Hanefi fıkhını yirmi senede, yirmi beş senede bitirebileceğini bir mütehassısın ifadesi olarak arz ettim. Bütün bu cevherler hepsi Kur'an-ı Mucizül Beyan'dan iktibas edilmiştir. Hepsi ondan süzülmüş, alınmış. Bütün bu marifetlerin hepsi ondan çıkmıştır. Ve bu kadar tasavvuf kitabını düşünün. Bu kadar kelam kitabını düşünün. Bu kadar tefsir kitabını düşünün. Ve bu kadar aleyhissalatu vesselamın hadis adı altında mübarek sözlerini tefsir mahiyetinde düşünün. Sahabinin davranışını düşünün. Bütün asarı düşünün. O zaman karşınıza cami yığınları gibi şeylerin, şu caminin yığını gibi şeylerin karşınıza çıktığını göreceksiniz. Ve hepsi size hal diliyle diyecekler ki, biz Kur'an deryasından sadece katreleriz. Bu da Kur'an'ın manasındaki camiiyetin ifadesidir. Bütün meşrepler, bütün mizaçlar, bütün mezaklar, bütün klikler, bütün yollar hepsi ona müracaat etmiş, gideceği upuzun yolda, kat edeceği o upuzun mesafelerde kendisi için gerekli olan şeyleri almıştır. Fakih onunla Allah'a ulaşmıştır. Kelamcı onunla Allah'a ulaşmıştır. Tasavvufçu onu rehber yapmış Allah'a ulaşmıştır. Tefsirci onunla Allah'a ulaşmıştır. Onun hakaikini tefsir eden, o tefsiri okuyan yine onunla Allah'a ulaşmıştır. Her şeyin başında sonunda yol gösterici trafik memuru gibi Allah'ın trafik memuru mahiyetinde tabir caizse muciz beyan Kur'an-ı Kerim'i görürüz.
Cenab-ı Hak onun işaretine, onun gösterdiği istikamete riayet eden salih zümreden, sırat-ı müstakim erbabından eylesin bizleri inşallah Teala. Bir de zerreden seyyarata kadar, insanın kanından canına kadar, kalbinden vücuduna kadar, tepesinden tırnağına kadar bütün kainattaki hakaiki, kainat kitabından fihrist olan insana kadar gayet mükemmel şekilde ifade etmek suretiyle bahsimde, mevzuundaki camiiyyeti de yine arz etmeye çalışmıştım. İnsanın karşısına Kur'an'ın ihmal ettiği bir şey asla çıkmamıştır ve çıkmayacaktır. Acaba en küçük alem olan zerreler aleminden bahsetti mi? Acaba partiküller aleminden bahsetti mi? İnsanın düşünmesine meydan vermeden ayatı Kur'aniye bu hususta dahi bahisleriyle insanın karşısına çıkar. Zerreler aleminde, atomlar aleminde bayrağının dalgalandığını gösterir. Acaba nebulozlar mevzunda ne diyor diye aklına gelse, en uzak galaksilerde Kur'an'ın bayrak, bayrağının dalgalandığını görürsün. Nereye gidersen git, Kur'an'ın o mevzuda muhkem bir kaziye halinde, mücmel manada bir sözünün karşına çıktığını göreceksin. Kur'an bu husustaki camiiyyeti, bu hususta her şeyi içine alan müthiş muhtevasıyla insanların şehadet alemine, gayb alemine ait bütün ihtiyaçlarına cevap verecek, bütün şüphe ve tereddütlerini izale edecek keyfiyette nazil olmuş ilahi bir kitaptır. Böyle olması esasen gayet normaldir. Çünkü Kur'an göklerin ve yerin Rabbi, insanın Rabbi, insanın kanını, canını bilen, demini, damarını bilen, kalbini, cismini bilen, tepeden tırnağa her şeyini her an bilen, her lahza kalbine kim bilir kaç defa nazar eden Allah'ın kelamıdır. O öyle demeyecek de ben mi diyeceğim? Bu normaldir ama nankör nefsin başına bir bomba mahiyetinde vurmak ve bunu yeniden duymak, Kur'an'ın cemaati olmanın muktezasıdır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri duyduğumuz her şeyden, arının konduğu her şeyden çiçek hüzmeleriyle, bal hüzmeleriyle kovanına döndüğü gibi marifet hüzmeleriyle dönmeye bizi muvaffak kılsın inşallah.